Merhaba arkadaşlar. Brother yedi bin iki yüz serisinin senkron pozisyonunu e, panelden nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Makineyi açıyoruz. Ekran geldi. Kilit düğmesine basılı tutup ekrandaki kilit işaretini kaldırıyoruz. Sonra punch düğmesine basılı tutuyoruz. Burada gelen yukarı gidersek bu aşağı doğru gider. Eksiye gidersek yukarı doğru gider. Yani şöyle. Eksiye gidersek bu yukarı doğru gider. Bir tane ayarlayacağım ben size göstermek için. Şöyle artı yapalım. Tekrar enter ile çıkıyoruz. Bastı, çıktık. Şu an ayarladık. Bu aşağıda kaldı. Şimdi tekrardan giriyoruz. Bunu sıfır yapacağız. Tamam. Eksi. Tekrardan yaptık. Şimdi de bakacağız. Şimdi de yukarı çıktı. Tekrar giriyoruz. Bunu sıfır yapacağız. Sıfırda tekrar enter yapıyoruz. Şu an düzeldi. Tekrar buradan kapattık.